Çok eziyetler çeken, hayatın gerçekten de tamamen karanlık yüzünü gösterdiği kadınlardan bir tanesinden bahsedeceğiz. Başka kadınlar da gelecekler buraya ama biz önce belki de hayatında olmadığı için, sevgi olmadığı için ona sevgi diyoruz ve öyküsünü ilk etapta hemen ekrana taşıyoruz.
otuz iki yaşındaki Sevgi uzun süre zorbalıklar, zulümle uğraşmış. on sekiz yaşındayken iki akrabası tarafından ablasının evinden zorla kaçırılmasıyla başlıyor hikayesi. İki kardeş tarafından defalarca cinsel saldırıya uğruyor, dayak yiyor, işkence görüyor. Başkalarıyla birlikte olmaya zorlanıyor. Bu saldırılardan üç çocuğu oluyor ama iddiasına göre bu iki kardeş tarafından para karşılığında evlatlık veriliyor çocukları. Sonra sokağa bırakılıyor Sevgi. Yaşadığı tek şey acı ve hüzün. Ablamın evinden zorla kaçırıldım.
Ben on sekiz yaşında e, zorla kaçırıldım. Kendi öz ablamın evinden zorla kaçırıldım. Zorla kaçırıldım. Beni kaçıran kişiler mafyaydı. Yani o kadar küçüktüm ki yani kendimi savunacak, koruyabilecek yaşta bile değildim. Ailem sahip çıkmadı bana. Beni kaçırdıkları zaman cinsel saldır, saldırıya uğradım. Hatta o gece bir kişinin değil birkaç kişinin zorla cinsel saldırısına uğradım. Sürekli ne bileyim hani sürekli dayak, işkence görüyordum. Ondan sonra elektriğe falan bağlıyorlardı. Kollarımı, ayaklarımı kırdılar birkaç sefer. Aynı beni kaçırdıkları gece beyin kanaması geçirdim.
Doğumdan sonra çocuklarımı bana göstermediler.
Çocuklar doğduktan sonra bana vermediler. Aldılar zorla, para karşılığında sattılar onları zengin ailelere. Psikopattı. Yani benim çocuklarımın babası diyemiyorum ona artık. Hani ne sıfatla hitap edeceğimi dahi bilemiyorum yani. Düşünün, çok yani psikopat bir insandı.
Beni kullanıp sokağa attılar.
Orada kullanıp kullanıp sattılar beni daha çok. Kendileri sokağa attılar beni. Ki o zaman kendi ailem devreye girdi ki öyle aileyi ben istemiyorum. Öyle bir aile olmaz.
Tüm bu yaşadıklarından sonra şehir şehir dolaştı Sevgi. Başına sokabileceği bir yuva aradı. Biriyle tanıştı. Dini nikahlı bir birliktelik yaşadı. Ama tam mutluluğu buldum dediği sırada hamileyken eşini trafik kazasında kaybetti. Sürekli korku içindeydim.
Ben sürekli benim için tehdit, korku var. Hatta bundan e, bu geçtiğimiz yaz beni arıyorlardı. Oturduğum yere kadar gelmişler.
Beni kaçıran kişiler oturduğum yere kadar gelmişler, fotoğrafımı getirmişler, beni sormuşlar. Ben daha önce oturduğum yerdeki kişilere söylemiştim, beni arayabilirler, haberiniz olsun. Kesinlikle böyle birisi burada oturmuyor deyin dedim ve o şekilde savdım onları. Allah'ıma şükürler olsun.
on sekiz yaşında zorla kaçırılan Sevgi'nin anlatacakları şimdi Esra Ceyhan'la A'dan Z'ye.
Evet, Sevgi Hanım'a, Ayşe Hanım'a, Zeynep Hanım'a hoş geldiniz demek istiyorum. Bu arada gerçek adları olmadığını önemli vurguluyorum. Biz öyle sesleniyoruz kendilerine. Vallahi geçmiş olsun, yani inanılır gibi değil. Ama her seferinde duyduğumuz kadınlara dair yaşanmışlıklar, hep diyorum bir klişe haline geldi ama ne yazık ki gerçek. Bir evvelki hikayeyi gölgede bırakıyor, üzülerek ve utanarak söylüyorum. Efendim üç yüz sıfır dört sıfır dört, üç yüz sıfır altı sıfır altı. Ekranda da görüyorsunuz bize ulaşabileceğiniz canlı yayın telefonlarımız. Alan kodumuz da sıfır iki yüz on iki. E, Hayrettin Bulan burada, Şefkat-Der Genel Başkanı, yıllardır onunla da sürekli yayınlar yapıyoruz ama şu anda Şefkat Der'in belki de kimliğini de mesajlarını da bambaşka bir yere taşıdı. Doğru mu yanlış mı onu da tartışacağız. Çok değerli hocalarımız buradalar. Psikiyatrist, uzman doktor Sayın Gıyasettin Ekici bizimle birlikteler. Hoş geldiniz hocam. E, avukat Sayın Mehmet Özsabeş, siz de hoş geldiniz. Bizi aydınlatacaksınız.
Çok teşekkür ederim. Estağfurullah.
Hep söylüyorum, avukatımızın yüreği annelerden, hanımefendilerden yana atıyor. Pozitif ayrımcılık yapıyor ve bu da bizi çok ama çok mutlu ediyor. Şimdi Hayrettin Bulan'la ilgili dediğim gibi biraz önce bazı eleştiriler de var. Niye eleştiriler var? İzleyelim bakalım son dönemde o neler yapıyor, e, neyin başını çekiyor, neyin öncülüğünü yapıyor ve hepimiz acaba bunu doğru bulacak mıyız? Bakın Şefkat-Der'de neler oluyor.
Şefkat-Der Genel Başkanı Hayrettin Bulan, yirmi beş Kasım Kadına Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde şiddet gören kadınlara meşru müdafaa haklarını kullanabilmeleri için silah kullanma eğitimini vermeye başladıklarını söyledi. Bu açıklamanın ardındansa şiddete karşı şiddetle cevap verdiği gerekçesiyle eleştirilerin merkezinde olan isimle Hayrettin Bulan'la bu iddiaları konuştuk. Artık öldürme fikrinden vazgeçin.
Bu huyundan vazgeç. Artık şiddet uygulama. Artık öldürme fikrinden vazgeç. Anlaşamıyorsanız boşanın, herkes kendi yoluna gitsin.
Kadınlara zaman kazandırmak için çeşitli eğitimler veriyoruz.
En azından güvenlik görevlileri gelesiye kadar zaman kazanmak için kendinizi korumayla ilgili yakın savunma sporları dahil, Aikido'sundan dahil, judosundan dahil, o tür eğitimlerin yanında biber kullanma, biber gazı kullanma eğitimi dahil. Ee, bir de silahla ilgili olarak da e, silahı kullanmak, ileride silah edinmene de belki zemin hazırlaması bakımından ilk etapta yasal olarak açılmış olan atış poligonlarına git, orada güvenli atış e, öğren.
Size silahla gelene siz gül ikram edemezsiniz.
Bir kişi öldürmeye geliyorsa, elinde bıçak varsa, silah varsa zaten sen kendini koruyabilirsin. Kendini korumak için silahlanman zaten normal. Mesela karşısındaki kişi bıçak var. Kadın da onu tutup da bıçağa karşı bıçakla koruyamaz. Onun ölçülü korunması, bıçakla gelen bir erkeğe karşı kadının silahlı karşılık vermesi normaldir. Bıçakla ve silahlı olarak karşısına öldürmek için gelen bir kişiye karşı siz ona papatya çay ikram edemezsiniz, gül ikram edemezsiniz.
Silahı olan kadın en azından zaman kazanır.
Kadının en azından canını koruması için odanın birine saklanır. Koltuğun arkasına gizlenir. Silahım var der, gelme der. Üzerine gelmeye çalışırsa yere ateş eder ve zaman kazanır. Ve bu Türk Ceza Kanunu'nun yirmi beşinci maddesinde herkes açsın baksın. Meşru savunma ve zorunluluk hali diye zaten belirtiyor. Bu durumlarda insanın gerek kendi hayatını korumak, gerekse başkasının hayatını korumak için nefsi müdafaa hakkı var ve başkasını koruma hakkı da var.
Şiddet gören kadına silah kullanma eğitimi verilmesine aracı olan ve eleştirilerin odak noktası haline gelen Şefkat-Der Genel Başkanı Hayrettin Bulan şimdi Esra Ceyhan'la A'dan Z'ye de.
Evet, eleştirmek kolay, e, konuşmak da kolay ama önce dinlemekten yanayız her zaman biliyorsunuz. Bakalım Hayrettin Bulan bu e, yeni çabasıyla ilgili, bu yeni çıkışıyla ilgili bize neler anlatacak? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Tabii. Şimdi aslında biz bu çalışma ilk geçen yıl yirmi beş Kasım iki bin on bir yılında duyurmuştuk aslında. O zaman eğer devlet korumuyorsa güvenlik görevlilerinin olmadığı anda kendi başınızın çaresine bakabilmeniz lazım. Onun için de çeşitli dikkat etmeniz gereken hususlar konusunda bir kılavuz yayınlamıştık. Burada kadının idari adli haklarının yanında kendisinin neler yapabileceğini, hayatta nasıl kalabileceğini dair tam yirmi yıllık tecrübeyi aktardık.
Evet. Hı hı.
Tüm dünyada ses getirdi. Dünya televizyonu dünya...
Ama bu son çıkış kadar etkili olmadı.
Ee, şu, ama biz o e, kılavuzumuzda, kılavuzumuzda son madde e, şu anda uygulamaya soktuk ve biz bunu uygulamaya sokmadan önce bekledik.
Şu son çıkış daha bir tartışıldı.
Çünkü mevcut bir yasa çıkacaktı. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kadının ve aile bireylerini şiddetten koruma yasası o anda tartışılıyordu. Ve biz de dedik ki bu yasa daha iyi çıksın, daha güzel tedbirler alınsın. Devletin tüm kurumları, savcılar, polis, hakimler görevini tam olarak yerine getirsin ve bu kadınlar korunsun. Cinayete kurban gitmesin, dört kez beş kez savcılığa başvuran biri dedik. Fakat yasa çıktıktan sonra hala ölümle tehdit eden kişinin, buralar lütfen iyi dinleyin. Yani bazı ezberlerle hareket etmekle olmuyor. Şefkat-Der bu alanda ilgili kanun hazırlamasında, genelgenin hazırlamasında defalarca bakanlarla görüşen, hükümetle görüşen, meclisteki siyasilerle görüşen, Türkiye'nin en önde gelen, en otorite sivil toplum örgütlerinden biri. Yani Şefkat ya da Hayrettin Bulan bunları kafadan atıp böyle rüyada gördük yaptık değil. yirmi yıllık tecrübe var. Onun altını çizelim lütfen. Ve burada burada şunu öneriyoruz.
Hayrettin Bulan ne öneriyorsunuz siz? Ne yapsın kadınlar?
Biz burada şunu öneriyoruz. Bir, Devlet kadınları kendini koruma aşamasına getirtmeyecek tedbirleri alsın. İdari ve adli tedbirleri en iyi şekilde alsın. Yani beni öldüreceğim denen bir kişi Sayın Başbakanımızı, Sayın Cumhurbaşkanımızı, Sayın Valilerimizi, yetkilileri biri ölümle tehdit edildi ne yapıyorsa bir kadın da ölümle tehdit edildiği zaman yetkililer aynı şeyi yapsın bir.
Hı.
İki, hukukçu arkadaşımız da var. Özellikle aile içi şiddet davaları, tehdit davalarında e, cezaların ertelenmesi, para cezası çevirmesi gibi maddelerin kaldırılması ve bu kişilerin özellikle tutuklu yargılanmaları ve tahrik indirimin, yani cinayetlerdeki tahrik indirimi, yani efendim bana küfür etti, aldattığından şüphelendim, bana şöyle dedi böyle deyip de öldürdükten sonra mahkemenin sanki ona hak verircesine işte ben de sana ceza indirimi yapıyorum, tahrik indirimi, haksız tahrik indirimi yapıyorum. Bir de kılık kıyafetine dikkat ettiği zaman, saygılı olduğu zaman otuz yerinden bıçaklayan, on yerden kurşunlayan birine bile tahrik indirim, ihale indirim yapılabilir. Bunun kaldırılmasını talep ediyoruz. Başka bir talebimiz, potansiyel katillere diyoruz ki vazgeç. Anlaşamıyorsanız güzelce boşanın. Ha, bu arada mahkemeler demeli ki öldürmeye hakkın yok, şiddete hakkın yok arkadaşım. Anlaşamıyorsan boşanacaksın. Sana indirim yapmıyorum. Ama senin o sana kötü bir şey yaptıysa tazminat hakkın var. Boşanırken bazı kolaylıklar sağlanabilir gibi şey demesi lazım ki bunu yapmıyor. Bakın biz Milli Güvenlik Kurulu'nu kadına şiddet konusunda toplantıya çağıran, on beş yıldır toplantıya çağıran en önemli kuruluşlardan birisi.
Hayrettin Bulan, şimdi bunlar güzel ama bunlar çok e, teknik şeyler.
Yok teknik değil, gayet herkesin anlayacağı şeyler.
E, şöyle bir şey, yani e, şöyle bir şey söyleyeceğim ben.
Evet.
E, bunu hayata nasıl geçirtmeyi planlıyorsun?
Evet, bunu hayata, evet tamam o şeye geliyorum.
Bize bunu anlat.
Şimdi bu biraz tamam oldu.
Ama biraz sonra, biraz sonra e, buradaki bu hanımefendileri de dinleyeceğiz. Bu hanımefendiler gerçekten de hayatın bütün sillesini, e, efendim badirelerini, aklınıza da gelebilirse her şeyi yaşamışlar. Fazla fazla fazla. Peki nasıl üstesinden gelmişler? Şu anda bir can güvenlikleri var mı? E, aslında o kadar da zor değil. Onlardan bir haline gelebilir insan, biliyor musunuz? Bu inanın an meselesi. Siz ısrarla bir şey söyleyeceksiniz.
Önerileriniz de hiç doğru değil. Devlet her bir bayanın, genelde Türkiye şartlarına bakarsanız yüzde elli, yüzde altmış bayan dayak yiyor. Devlet her birine nasıl bir başına polis dikecek? Bir de artı siz silahlandırmayı, bir de öğretmeyi düşünüyorsunuz. Teksas mı dönecek ülkemiz? Erkekler birer silah taksın belli, kadınlar taksın, ne güzel iş. Onu öğreteceğinize savunmayı, dövüş sanatını öğretin ki işte kendilerini korusunlar.
Onlar da var, onlar da var. Şimdi,
O çok hata sizin.
Evet, peki. Peki. Ee, oradan da bir eleştiri geldi. Kısa bir ara verelim.
şimdi neyse reklamlardan sonra konuşayım.
Reklamları izleyeceğiz mecburen. Ondan sonra devam edelim.